Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e sordular, Müslüman kimdir? Yüce Peygamberimiz cevap buyurdular. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Müslüman kimdir biliyor musunuz? Eliyle ve diliyle başkalarına zarar vermeyen insandır. Yani Müslüman konuşmasına dikkat edecek. Müslüman dilini güzel kullanacak. Kur'an diliyle konuşacak. Konuşurken başkalarını incitmeyecek, kırmayacak, kırıcı, incitici ifadelerden uzak duracak. Küfür asla konuşmayacak. Müslümanın diline küfür yakışmaz. Müslüman başkalarının arkasından iyiliklerini konuşacak. Kötülüklerini, eksiklerini değil. Varsa eksiği onun yüzüne karşı söyleyecek ama iyiliklerini, güzelliklerini de arkadan konuşacak. Bakın Rabbimiz ne buyurdular? Ve kulu linnâsi husnen. İnsanlar için güzel şeyler söyleyin ve insanlara güzel konuşun diyor. Kardeşlerim, ne olur? Her duyduğunuzu paylaşmayın. Ola ki yalan olur bu, iftira olur, ortak olmayın. İftira affedilmeyen günahlardandır bakın. Asla gıybete ortak olmayın, gıybet yapmayın. Kimseyi arkadan eleştirmeyin kardeşlerim. Eleştireceksiniz, yüzlerine karşı eleştirin. Yani kısaca dilinizi güzel kullanın. Gönül kırmayın ki, ola ki kırdığınız gönlü yapmak için bir ömür yetmez biliyor musunuz? Bakın, Bestami Yazgan'ın bu konuda güzel bir şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül, küçük bir meyve için dalı incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün ergen de gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel süs. Ya hayır de ya da sus, dili incitme gönül.